Evet arkadaşlar, bugün size Bitcoin nasıl alınır, satılır, al sat yaparak nasıl kar edilir, B T C Türk ile nasıl kazanç sağlayabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar, Bitcoin, Ethereum, Dash, bunun gibi daha birçok kripto parayı B T C Türk Pro uygulaması ile alım satım yapabilirsiniz. Google Play'den indirip giriş yaparsınız zaten. Oraları geçiyorum ben. Buraları geçtikten sonra ilk olarak size Bitcoin almayı göstereceğim. Buradan piyasalara baktığımızda Bitcoin, Dash, Ethereum falan var benim takip ettiklerimden. Bunların gördüğünüz gibi sürekli bir iniş çıkış. Bu iniş çıkışlar aslında bizim karımıza. Çünkü size şöyle göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi en son yüz yirmi iki seviyelerine kadar inmiş. Ondan sonra yüz otuzlu seviyelere kadar çıkmış. Nereden baksanız arada bir sekiz bin lira falan bir oynama var. Eğer bunu yüz yirmi iki binden alıp yüz otuz binlerde satsanız müthiş karlar, müthiş paralar kazanabilirsiniz. Şimdi bunu nasıl yapacağınızı gösteriyorum. Öncelikle hesabınızı falan açtıktan sonra böyle bir ekran karşılıyor sizi. Aşağıda al sat butonu var. Oraya tıkladıktan sonra burada piyasa, limit ve stop var. En üstte. Gördüğünüz gibi piyasayı kullanmıyorum ben. Size de tavsiye etmem. Çünkü piyasada uygulama daha çok şey kesiyor kendisine. Ama limiti kullanmanızı tavsiye ederim. Burada Bitcoin alacağınız zaman mesela kaç burada? Şuraya baktığınız zaman burada satıcılar var. Burada da alıcılar var. Alacağınız zaman bakın en iyi fiyat yüz yirmi dört bin dört yüz seksen beş verilmiş. Yukarıdan şuradan B T C al dedikten sonra buraya yazıyorsunuz. Ne kadardan almak istediğinizi. Yani Bitcoin'in ne kadar fiyattan almak istediğinizi buraya yazıyorsunuz. Onu yazdıktan sonra alta miktar yazıyorsunuz. Ne kadar Bitcoin almak istediğiniz. Tabi bunu yazamazsınız. Bunu şöyle yapacaksınız. Altta yüzde yirmi beş, yüzde elli, yüzde yetmiş beş falan yazıyor ya. Bu uygulamanın içine atmış olduğunuz parayı ne kadarıyla Bitcoin almak istediğiniz yüzde yirmi beş ile, yüzde ellisi ile, yüzde yetmiş beş ile seçiyorsunuz. O kendisi oluyor. Ondan sonra B T C al diyorsunuz. Burada mesela kaç yazmıştınız siz? yüz yirmi dört bin dört yüz seksen. Eğer Bitcoin'in fiyatı yüz yirmi dört bin dört yüz seksene düştüğü zaman otomatik kendisi alacak. Satarken de bunun tam tersi.
Kaçtan satmak istiyorsanız elinizdeki Bitcoin'i yukarıya yazıyorsunuz. İşte diyelim ki ben yüz yirmi yediden satmak istiyorum. Burayı yüz yirmi yedi bin dört yüz yapıyoruz. Bitcoin'in fiyatı yüz yirmi yedi bin dört yüz olduğu zaman kendisi otomatik satacak. Aşağı elimde bulunan Bitcoin'in ne kadarını? Mesela buradan seçeceksiniz. Elinizde olan Bitcoin'in işte aynısı gibi yüzde yüzü veya yüzde yetmiş beşi yazacaksınız. B T C sat dediğiniz zaman kendisi otomatik satacak. Ondan sonra para uygulamaya para yatırmayı Akbank, Denizbank, Fibaka Bank, Vakıfbank ya da Ziraat Bank hesabından direkt E F T yapabilirsiniz. Bunlardan bankaların hesabı var. Mesela diyelim ki Ziraat Bankası. Ziraat Bankası'ndan atacaksınız. Bu yani bu şeyin B T C Türk'ün Ziraat Bankası hesabı. Bunun içine burada I B A N'ı kopyalayıp sonra hesap sahibini yazıp direkt havale E F T yapabilirsiniz. Bu kadardı arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.